Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben bugün ne yaptım? Gördüğünüz gibi masamın üstüne rengarenk çiçeklerimi, güzelliklerimi topladım. Niye e, Fatma abla derseniz, şöyle hem kızlarımın biraz bakımından bahsedeyim. Nasıl sulanıyor, ne durumdalar. E, şimdi e, evdeki çiçeklerimden bir kısmı arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Evdeki çiçeklerimden çeyreği. Hani daha bunun böyle bir dört beş katı salonumda var ama gösteremiyorum. Çünkü salonumda kuşlar var. Kuşu da yerinden divindirmek istemiyorum. Yavruları, yumurtaları var. O yüzden e, getirebildiğim kadarını bu şekilde masanın üstüne getirdim. Hem sizlerle sohbet etmek istiyorum, hem de biraz bakımlardan anlatmak istiyorum. Hem de şöyle bir çay keyfi yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu güzelliklerin karşısında bir çay keyfi olmaz mı? Söyleyin bakayım bana. Evet, birbirinden güzel şöyle on bir aylık çiçeklerim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Lila renginde arkadaşlar, nasıl güzel maşallah benim kızıma. Nasıl güzel açıyor. Evet arkadaşlar, e, birkaç çeşit on bir aylık çiçeklerim var. Gördüğünüz gibi lila renginde. Şöyle başka bir renkte. Cam güzelim var, yaprak güzelim var. Ben bu yaprak güzelimi şöyle şuradan kestim arkadaşlar. Hem sohbet edelim hem bakımlardan anlatalım. Şuradan kestim. Niye derseniz bakın şu şekilde köklendirip ekimini yapacağım, çoğaltacağım. Çünkü evime gelen misafirler bazen istiyor. O yüzden tek çiçek olduğu zaman veremiyorum. Bu şekilde şöyle gelen misafirlerime minik minik ektim arkadaşlar. Bakın bunları da ektim. Hani isteyenler olursa e, hediye etmek amaçlı. Çünkü istiyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle bardaklara, pet şişelere. Ben bunları satmak amaçlı değil. Çok da sorular soruluyor. E, Fatma Hanım satışınız yok mu diyor. Yok, satışım yok. Ben bu şekilde sadece evime gelen misafirlere istedikleri zaman e, hediye etmek amaçlı çoğalttım arkadaşlar. Şöyle şu çiçeğimin dalından kırdım. Şu güzelliğime bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah subhanallah. Şu benim kızımın güzelliğine. Evet, ben bunu pazardan almıştım hatırlıyorsanız. Bu şekilde çok güzel bir şekilde oldu. Benim yaprak güzellerim arkadaşlar. Olmazsa olmazı çiçeklerim. Çünkü bakımı en kolay çiçektir. Yaprak güzeli, e, parlak Mustafa çiçeği, cam güzeli. Bunlar bakımı en kolay çiçektir arkadaşlar. Sularını nasıl veriyorum? Toprak kurumadıkça su vermiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın toprak kuru çiçeğimin.
Toprak kurumadıkça su vermiyorum. Özellikle çünkü toprağın kuruması zor olduğu için bakın arkadaşlar, toprak kurumadıkça su vermiyordum. Cam güzelimi bu şekilde bir yandan açıyor, bir yandan da tomurcuğa geliyor. Annesinin güzeli. Pembiş kızım bu benim. Toprak kurudukça su veriyorum. Nazlı olan çiçekler yok mu aralarında? Evet var arkadaşlar. Nazlı çiçeklerim de var. Bu arada affınıza sığınarak şöyle bir çayımdan bir yudum almak istiyorum. Bu arada bu çay hepinize gelsin arkadaşlar. Gönül dostlarım, değerli takipçilerim. Evet bakın şurada benim gelin çantası çiçeğim var. Çok güzel bir şekilde hala açmaya devam ediyor. Ama bu gelin çantasının bir püf noktası var arkadaşlar. Bakın. Suyu seven bir çiçek. Gördünüz mü? Kış günü de olsa suyu seven çiçek arkadaşlar. Kış günü ben buna haftada iki kere su veriyorum. Eğer suyunu bu şekilde geciktirirsem, bunu bilerek suyunu geciktirdim. Sizlere göstermek amaçlı bu şekilde yaprağını hani e, soluk marul yaprağı gibi bu şekilde sarkıtıyor arkadaşlar. Ben şimdi buna su vereceğim. Şu tabağından sulayacağım. Çünkü yaprak kısmından sulanmıyor arkadaşlar bu. Şuradan tabağından sulayacağım. Burada suyunu aldıkça buradaki yaprakları canlanacak arkadaşlar. Bir yandan da tomurcuğa geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel bir çiçek. Gelin çantası çiçeği. Bakın şurada da şöyle geçenlerde ben saksının saksısını değiştirmiştim. Yaprağı güzel. Hatta sizlere de sormuştum arkadaşlar. Bunu budayım mı saksısını mı değiştireyim diye. Saksısını değiştirdim. Saksısını değiştirdikten sonra aralarındaki şu küçük yavruları çabuk büyümeye başladı. Bu yavrular büyüsün arkadaşlar. Bundan da çoğaltacağım. Üretim yapacağım. Camın önündeydi. Bu camın önünden çektim. E, niye derseniz artık Mart ayının içinde havalar biraz daha sıcak olduğu için camdan gelen sıcaklık bunu neredeyse pişirme derecesine getirmiş arkadaşlar. Benim sonradan haberim oldu. Biraz daha böyle gene aydınlık ama yarı gölge bir yere çektim. Şöyle hafif yapraklar bakın bu şekilde e, güneşi biraz eksilince yeşerir gibi oldu. Olsun, bu da bir ayrı görüntü. Çünkü yaprağı güzelimiz arkadaşlar e, güneşi görürse görüntüsü bir farklı oluyor. Güneşi az görürse gene görüntüsü bir farklı oluyor. Bu şekilde Rabbimin yarattığı güzellik arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Bu da sulanmadı, sulanacak. Ne ölçülerde su veriyorum arkadaşlar? Biraz önce de dediğim gibi toprağına kurumayınca su vermiyorum. Benim daha önceden sizlere şöyle göstereyim. Bu çiçeklerimi sulama amaçlı şöyle ben büyük bir şişeye ağzı açık bir şekilde günler öncesinden e, su koydum. Dinlendirdim. Bu şekilde bir hafta falan oldu herhalde arkadaşlar. Dinlendirilmiş su veriyorum. Ağzı açık bir şekilde. Çünkü suyumuzda klor ve kireç varsa yukarıya havaya buharlaşsın diye arkadaşlar bu şekilde şöyle suyumuzu da kenara koyalım. Şuradan çayımızı da çekelim.
Önce çayımızdan bir bardak içelim. Ben şimdi bir bardak alacağım yanıma. Bu bardak yardımıyla arkadaşlar suyumuza öyle çok e, cıkkıdı cıkkıdı çiçeklere su vermek yok. Çünkü kış günü çiçeklerdeki suyun buharlaşması zor olur. Bu şekilde saksınızın boyutuna göre bir su bardağı şu ölçüde bir çiçeğe yeter arkadaşlar. Şimdi en çok bu susuz olduğu için iki numara bir saksıya arkadaşlar. Saksımı şöyle göstereyim. Bir cam güzeli çiçeğim. Şöyle. Buna bir su bardağı su vereceğim. Eğer saksınız küçük ise daha az verin. Çünkü sonra buharlaşması, toprağının kuruması zor olur arkadaşlar. Bu şekilde haftada bir kere ya da on günde bir kere su veriyorum. Tamamen toprak kurumayınca. Şimdi şu an ben çiçeklerimin hepsini sulamayacağım. İhtiyacı olan çiçeklerimi sulayacağım arkadaşlar. Şu saksımı biraz şöyle bir aldım elime. Toprağı ne de olsa yüzü kuru olsa bile, yaprağı güzelimin çiçeğinin toprağı kuru olsa bile saksısı ağır. Saksısının ağır olduğu demek o zaman burası toprağımızın burası nemli arkadaşlar. Bu da kökünü nemli tutmasına işine yarayacak. Biraz daha birkaç gün daha ben bunu sulamayacağım. Şöyle bunu buraya koyayım. Bakın bunun da saksısı ağır. Bu da ne demek oluyor? Yani toprağın üst, üst kısmı kuru ama yani burada saksımızın altı burası ıslak. O zaman ne yapacağız? O zaman bu şekilde olursa toprağın çiçeğimizi sulamayacağız. Çünkü haddinden fazla su çiçeğimizi çürütür arkadaşlar. Şöyle şimdi ben gelin çantası çiçeğime su vereceğim. Onda nasıl vereceğim? Şöyle güzelliklerim arasında. Şöyle bir bardak suyu gelin çantası çiçeğimi şöyle tabağına döküyorum arkadaşlar. Hatta bir bardak bile dökmedim bakın. Bir bardak, yarım bardaktan biraz fazla döktüm. Tabağı tam doldu. O doldu, o suyunu çektikçe yukarıya alacak arkadaşlar. Gelin çantası çiçeğini bu şekilde suluyorum. Şöyle on bir aylıklarından bahsedeyim. on bir aylık çiçeğimizi de toprağı kurumayınca sulamıyoruz arkadaşlar. Bu da çok suyu seven bir çiçek değil. Bu şekilde. Eğer çok sularsanız şöyle göstereyim sizlere. Ee, çiçek sahibi geçen hafta almıştım on bir aylıkları hatırlıyorsanız.
Çok sulama yaparsanız bu şekilde yapraklarınızda kuruma olur arkadaşlar. Ben hiç sulamadım. Bu şekilde e, sulamayı çiçeği aldığım kişi dedi. Ben unutmuşum dedi. Çok suladım dedi. Bu yaprak o yüzden böyle dedi. Çok sulamazsanız bu yaprak düzelir dedi. Düzelmezse bunu kırarsınız dedi. Çok sularsanız arkadaşlar çiçeğinizde, yapraklarınızda kuruma, sararma, ölme olabilir. O yüzden bunu da toprağı kurumayınca sulamayacağım. Zaten pazar günü almıştım. Daha bugün çarşamba mı hatırlamıyorum, perşembe mi? Günleri de hatırlamıyoruz artık arkadaşlar. Ee, günü de hatırlamıyorum. Yoğunluktan, örgüden, işten, çiçekten, videodan. Bu şekilde toprağı kurumayınca sulamıyorum çiçeklerimi gördüğünüz gibi. Şöyle minik minik de hediyelikler, ikramlıklar ektim. Evime gelen misafirlere e, hediye etmek amaçlı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin Arısoy Örgü Evi'ne. Bu şekilde ikramlık çiçeklerden hediye alın. Evet, buyurun gelin. Şöyle çayımızdan da bir yudum alalım. Bugün sizlere şöyle Arısoy Örgü Evi'nin, Arısoy Hobilerinin çiçeklerinden bir kısmını gösterdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü şöyle çay eşliğinde kısa bir sohbet olsun istedim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Videoma beğeni, yorum atmayı unutmayın diyorum. Sizlerin beğenisi, yorumu bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.